Ücretsiz olan bir uygulaması var. Hasat Mobil diye bir uygulamamız var. Bu çiftçilere çok faydalı. Şu an biz dün neredeydik? Dün Maraş'taydık. Ondan önce Adıyaman'daydık. Urfa'daydık şeklinde, işte diğer taraf Çukurova'daydık. Bunu diğer firmalarda aynı yapan firmalar da var. Aynı yapan bankalar da var. Ücretli yapanlar var. Bizim tamamen ücretsiz. Bankamızın müşterisi olup olmamıza gerek yok. Sadece TC ve telefon numarasıyla giriş yapabiliyorsunuz. Hesabınızın olmasına gerek yok. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bu uygulama içerisinde faydalı olan şeyleri tek tek değineceğim size. İsmi Hasat Mobil. Akıllı telefonu olan herkes indirebilir. Apple'ı olanlar işte iPhone'dan indirebilir. Diğer Android sistem olanlar da Play Store'dan Hasat Mobil yazdığı zaman uygulamayı direkt indirebilir. Nasıl indirileceğini size göstereceğim şimdi. Burada zaten indirdiğiniz zaman direkt isminize bakın, Android ise telefonları indirebilir. TC numaranızı isteyecek. TC numaranıza girdikten sonra burada işte kabul ediyorum kişisel verileri, onaylıyorum şeklinde onay merci gelecek. Tekrardan burada geliyor önünüze. Burada TC'nizi girdikten sonra sadece sizin telefonunuza gelen bir SMS gelecek. Bu hiçbir yerde paylaşılmıyor. Güvenliğiniz açısından %100 güvenilir. Size gelen SMS kodunu buraya giriyorsunuz. Girdikten sonra zaten uygulama iniyor. İner inmez ilk sayfada tarla ekle butonu var. Bu tarla ekle butonu nedir? Bu tarlanızı herkes ada parselini biliyor. Bilme diyelim. Burası ne? Afşin'in işte hangi köyü? Höyüklü köyünün işte şu parseli diye girdiğinizde bakın burada tarla. Bak şurada Kayseri demişler. Tabi slayta göre. Siz buraya Afşin diyorsunuz. Höyüklü köy diyorsunuz. Direkt mezraya kadar gördü mü illa ada parseli bilmemize gerek yok. Şurada zaten ikinci slaytta göstereceğim. Bir navigasyon açılıyor. Navigasyonumuzda bakın tarla kısmı isimlendirebiliyorsunuz. Tarlanızın ismi neyse ada parseline girdiğinizde isimlendirip ekle diyorsunuz. Şurada bir navigasyon açılıyor. Görebiliyor musunuz bu navigasyonu? Aydınlık ya müdürüm. Ben size şöyle şurada bir navigasyon ada parsel girdiğiniz için ya da ismen şurada bir kırmızı nokta oluşuyor. Şunun üstüne uzun bastığınız zaman o açılıyor. Şurada bu sizin tarlanız. Herkes tarlasının şeklini, şemalini az çok bilir. Yani görüntüde bile, görselde bile görebilir. Tekrar gördükten sonra il ilçe tarla ismini deyip ekle butonuna basıyorsunuz. Tarlanızı ekliyor. Bu tarlanızı eklediği zaman size faydalar nedir? Şimdi tek tek onlara geçeceğiz. Ana ekranımız açılıyor. Ana ekranımızda işte hava durumu, hava durumunda yağış miktarı hepsini tek tek gösteriyor size açıklamalı şekilde. Bakın burada Seçen aktif tarlanın özet bilgileri hepsini size aktarıyor. Yalnız şeyi doğru girin. Ürününüzü doğru girin. Buğdaysa buğday, arpaysa arpa. Burada ağırlıklı olarak ne ekiliyor?
Arpa, buğday, mısır, şeker pancarı.
Arpa, buğday ekiliyor. Şimdi arpa buğday ekleyip mısır eklerseniz size mısırın verilerini verir. Ama buğday arpaya doğru eklediğiniz zaman size buğday arpanın vereceği verileri doğru vermesi için onu mutlaka ekleyin. Ha, tarla birden fazla tarla da ekleyebiliyorsunuz. 10 tane parsel, ada parseliniz var. 10'unu tek tek ekleyebiliyorsunuz. Ayrı ayrı. İstediğinize girebiliyorsunuz. Aynı şekilde bakın burada hava şartları kaç derece, öğlenden sonra 4 derece, ondan sonra 6 derece, 9 derece diye hava şartlarını bulunduğunuz noktada direkt uygulamanın içinde görebiliyorsunuz. Bu hasat mobilimizin içinde biz dedik hani ürün satmaya gelmedik ama isterseniz şubeye gitmeden Duran Bey'e ulaşamadınız, müdür Bey'e ulaşamadınız. Direkt mobilin içinden kredi talebine başvurabiliyorsunuz. Direkt işte ihtiyacım ne kadar 20 bin, ihtiyacım ne kadar 30 bin. Kredi başvurunuzu yapıyorsunuz. Link gidiyor. Şu kişiye onaylandı 20 bin. Duran Bey sizle irtibata geçiyor. Gelin krediniz onaylı. Direkt gelin direkt kullanın diye. Böyle bir uygulamanın içine de koyduk bunu.
Duran'ın işi kolaylaştı.
<laughs>
Durmuş çok oynama.
Bazen şeyler geliyor. Giren arkadaşlar geliyor. Ta genel müdürlüğe gidiyor. Genel müdürlükten bu sefer onlar aramayınca biz irtibata geçmek zorunda kalıyoruz. Burada zaten hal borsa fiyatlarını biliyorsunuz. Bu bölgenin hal borsası nere? Gaziantep. Gaziantep'teki hal borsa fiyatları ürününüz arpa, buğday direkt takip edebiliyorsunuz. İşte televizyonu takip edip internetten yazayım değil. Güncel değiştiği zaman ve işte haftada bir, 10 günde bir fiyatlar direkt otomatik atıyor buraya. Hal borsa ürününüze göre takip edebiliyorsunuz. İşte Mardin'i, Adana'yı hal borsa fiyatlarını buradan takip edebiliyorsunuz. Bana göre en önemli yer bura. Tabii kredi de önemli. Hani derler ya para olmazsa iş olmaz. O da önemli. İklim de önemli ama bana göre en önemli yer bura. Uygulamanın içinde tarla ekle kısmında tarlamızı girdik ya. Şimdi uydudan haftalık veri alıyor. Ne zaman alamıyor? Hava şartlarından dolayı bulutlu oluyor, yağmurlu oluyor. O zaman alamıyor ama haftada bir verileri güncellemesi için uydudan görüntü alıyor. Senin tarlanın parselini, şeyini, görselini çekiyor. Tarlandaki durumunu ekrana yansıtıyor. Bakın şurada yeşil herkes görüyor değil mi? Sizin eklediğiniz tarlanın görüntüsü bu. Bu ne demek? Her şey yeşil, her şey doğru gidiyor, her şey güzel. Sulamanızı güzel yapmışsınız, sürümünü güzel yapmışsınız, ilaçlaması ve gübrelemesi güzel. Grafiksel bile gösteriyor size burada bakın.
Şuradaki noktaları görüyorsunuz. Şuradaki noktaların üzerine dokunduğunuz zaman açıklaması geliyor. Nerenin kötü gittiğini. Bakın şurada noktalar var. Noktayı işaretlediğinizde şuradaki açıklamalarda görebiliyorsunuz. Geliyoruz buraya. Açıkladık buraya. Şuradaki görselde herkes görüyor değil mi? Şuradaki görselde bakın. Diyor ki bu tarlamın diyor %40'ı yeşil. Diyelim ki tarlanız 150 dönüm, 150 dekar, 200 dekar tarzı. Herkes 200 dekarın ucunu görebilir mi? Ya araçla gitmeniz lazım ya da 2 günde bir, 3 günde bir kontrol etmeniz lazım değil mi? Nasıl verim, önle arkanın verimi aynı mı diye. Bu size bu görselde bakın %40'ı diyor yeşil, %20'si sararmış, %30'u diyor ki kırmızı olmuş. Bu kırmızının neden olduğunu bilmiyorsunuz. O size açıklamada gösteriyor. İlaçlamanız mı az, gübreniz mi az, domuz mu girmiş şeklinde şuraya erken müdahale etmeniz için uydudan direkt görüntü size atıyor. Bakın diyor tarlanızın işte %30'luk kısmı şu tarafı, şu tarafta olur. Hangi tarafsa diyor ki kötü gidiyor. Gidin oraya müdahale edin. İlaçsa ilaç, gübre ise gübre, sulamaysa sulama şeklinde sizi uyarıyor. Bakın en önemli olan şey bu. Çünkü 150 dönümü birden siz görebilir misiniz? Ya da her gün gidip tarlanın bir ucundan bir ucuna kontrol edebilir misiniz? Bazen oluyor ki 3 günde kayboluyor. Bir bakınız ki yeşermedi. Zaman aşımına uğradı. Yapamadınız, bir şey yapamadınız, gübreleyemediniz. Burada da aynı dediğim gibi iklim analizi, işte sıcaklık, rüzgar, dalga şeklinde verileri veriyor. İşte ne zaman rüzgar çıkacak verilerini veriyor. Dalga ne zaman gelecek verilerini veriyor. Hava sıcaklığından, kuraklıktan bütün veriler ve grafiksel tarih aralığı atarak. Şu saatte, şu tarihte bakın artacak dalga, şu tarihte kuraklık artacak, rüzgar artacak şeklinde artışlar oluyor. Bu da aynı şekil dediğim gibi işte grafiksel göstermiş. Üstüne dokunduğunuz zaman açıklamalarını direkt atacak şekilde neyi ifade ediyor. Gözlem menüleri bunlar zaten. Bir de uygulamamızın içine, yani muhtemelen herkes yapıyordur. Maliyetinizi bir yerlere yazıyorsunuzdur değil mi? Yazmayan olan çok oldu. Diğer şubelerde diyeyim, diğer illerde de sorduk. Yazmayan var mı? Ya dedi ben yazmıyorum. Ne yazacağım? Ne varsa ben koyuyorum ya da harcıyorum. 10 bin diyorsa 10 bin gübre alıyorum. 20 bin ise. Mesela geçen Adana'daydık. Bir arkadaş geldi. Aynı çiftçi sizin gibi değerli. Dedik ne yaptın? Bu sene çok iyi para kazandım dedi. Ne kadar kazandın? 50 bin para kazandım dedi. Domates mi satmıştı ne? Maliyet yaptın mı? Yok yapmadım dedi. Ama dedi 50 bin iyi para dedi bugüne. Gel dedik. Ne harcadın buna? İşte 10 bin gübre harcadım. 10 bin işçi dedi. 10 bin işte sürüm parası, tohum parası. 55 bin lira masraf yapmış.
Dedim nasıl para kazandınız? Böyle dedi, hesap yapmadım dedi. Yapsaydım belki bir yerlerden kısardım ya da ona göre dedim kar mı ettim zarar mı ettim. Uygulamanın içinde notlar kısmı var. Kaydediyorsunuz tek tek. 10.000 gübre, işte 10.000 mazot, 10.000 işte ilaç parası, gübre parası şeklinde hasat zamanında size gösteriyor. Kar mı etmişsiniz, zarar mı etmişsiniz? Yani defter kalem taşımaya gerek yok. Tarlanın ucuna gittiniz, ne kadar işçi parası verdim? 5.000. Direkt telefonunuz içine girip notlar kısmına 2.000 işçi parası verdim, 5.000 şunu ödedim diye şeklinde hasat döneminde unuttuğuma gelmez. Hepsini tekrar toplarsınız. Bir ikinci güzel yanı bu. Şimdi burada uygulamamızın içinde girerken biri üretici kart demişti değil mi? Üretici kartın nereden geçtiğini, işte nereden mazot alabilirim, nereden gübre alabilirim, nereden yem alabilirim tek tek Duran Bey'i arıyorsunuz değil mi? Ya da müdürümü Duran Bey'i arıyorsunuz ya da şubeyle irtibata geçiyorsunuz. Bu uygulamayı indirdiğinizde gerek kalmayacak. Duran Bey'in Afşin Şube'nin Şekerbank'ın hangi firmayla anlaşmışsa bakın şurada anlaşmalı kuruluş. Üstüne tıkladığınız zaman gübre ise gübre, akaryakıtsa akaryakıt, yemse yem, tohumsa tohum şeklinde makine ekipman. Tıkladığınızda anlaşmalı kuruluşlarımız hepsi burada liste halinde çıkıyor. İşte şu petrolden mazot alabilirsiniz, şu firmadan yem alabilirsiniz, X firmasından gidip gübrenizi alabilirsiniz şeklinde. Akşam oldu, ulaşamadınız, acil lazım. Direkt uygulamanın içine girin, tıklayın, size göstersin. Bir diğeri de makine ekipman. Herkese lazım oluyor. Ziraat Bankası veriyor, 0 faiz. Gidin alın. Bakın hep diyoruz, Ziraat Bankası birinci bankanız olsun. Ama ikinci bankaya talibiz. Niye talibiz? Oranlar yüksek dediniz değil mi? Şu an bizim oranlar neyi biliyor musunuz?
Daha bizi şu andaki şey bunu kredi kullandırmıyorlar ki.
Oranlarımızı söyleyeyim.
Kredi kullandırsalar da bile
Kredi hesabına dün geçti abi.
<laughs> Kaçtan geçti?
bilmiyorum vallahi ya.
Ha bilmiyoruz. Ben söyleyeyim kaçtan geçtiğini. Onun onayını ben veriyorum. Fiyatlamasını ben veriyorum.
Bu da Adanalı çiftçiymiş. Ne kadar geçti, ne kadar oldu hiç bilmiyorum.
Yok. Uygun olanı söylemiyor.
Uygulamanın bunun müdürüm %50'si bu vatandaşımızın burada çoğu bilmez. Gençler bilirse yapar bunu.
Dün uygun aldığınız için söylemiyorsunuz. 35-40'lardan alsaydınız bundan 3 ay söylerdiniz. Derdiniz ki ya benden 40'tan kullandınız. Dün 15.75'ten kullandınız.
Aynen öyle.
Doğru mudur abi?
Doğru.
<laughs> Fazla çıkarsa kabul etmem abi.
15.75 gör orada.
Görüyor müdürüm öyle de.
Fazla olursa ben iade ederim.
<laughs> Tamam.
15.75'ten oranımız var. Bakın Ziraat Bankası uygundur gene diyoruz. Ziraat Bankası'ndan çekin çekebildiğinizi.
Müdürüm zaten çiftçiler her tarafı takip ediyor. Nereye ucuzsa gidiyor. Kredi çıkarsa oradan alıyor.
Onun dışında iddialıyız.
Bak her şeyi takip ediyor, teknolojiyi de ediyor.
Yoksa
Ve böyle sahadayız.
kartlarım da biraz gününü uzadı.
Kartlar da uygun. Günlerde fabrik şeyler, güncellemeler yapıldı
Çekti. 2 aylık herhalde değil mi şu anda?
Tarım kredi de 2 ay, pancar da 3 ay.
zaten. Pancarla 3 ay.
5 ay evvel 5 ay mıydı?
Yapacağız. O da olacak. Yeni güncellemeler geldi ama.
5 ay oldu.
Zamanla
Yeni güncellemeler.
Traktör kredisinde vade kaç ay geliyor?
12 ay şu an. Dediğim gibi yılbaştan sonra inşallah 24 ile 36'ya girmeye çalışıyor.
Ben onu sormak istedim de 6 ay 3 ay. Yani tabii kimse almaz Ziraat Bankası dururken sizin bankadan da almaz yani.
Gene diyorum. Ha, Ziraat Bankası gene ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Traktör kredisini ya.
Şimdi Ziraat Bankası da bugün 7-8'lerde veriyor değil mi? Diğer kalanı devlet karşılıyor. Oralara girmeyelim.
Yok sübvansiyon ne %50 gibi.
Oralara siz indirdiniz. Her 24 saat içine girdiğinizde 1 puan veriyor. Tarla ekleme kısmında diyelim ki 10 puan veriyor ya. 10 tane parseliniz var. 10 tane eklediniz 100 puan. Kredi talebi yaptınız 20 puan. Totalde geldiniz 3 ay sonra Duran'a dediniz ki bakın benim uygulamam var. İçinde benim puanım, biriken puanım 72. Bu 72 üzerinden size verilen kredi, hasat kartı olur. İşte diğer ürünlerimizden işte 50 puanı oluşana %5, işte 100 puanı 250 ile 100 puanı oluşana %10 şeklinde dosya ücreti ve komisyonda indirim yapıyoruz.
Çay ver, çay ver. Bunlar azıcık hesaplı geliyor.
<laughs> Uygulamamız bu. Sormak istediğiniz bir şey olursa ya da dışarıda şey bittikten sonra, toplantı bittikten size yardımcı oluruz indirmede.
Müdürüme
Sorabilirsin şimdi hasat kartla ilgili.
Şimdi
tamam işte Hasan demin anlattık. Bunu 5 aya çıkartırsanız.
onu yapacağız. Şeyle yapıyoruz zaten. Anlaşma güncelledik. Panko'yla anlaştık.
Şu anda Bediye Hanım yem veriyor mu Duran?
Şu an orada yeni güncelleme geldi. Onlardan haber bekliyoruz. Bugün veya yarın netleşir.
Bir ay önce falan Şeker Bankı'ndan durdurduk diyor.
Yok, veriyor.
Ben şimdi birazdan size
Veriyorsa tamam.